Selam. Ben Melek Naz. Zaten tanıyorsunuz ama her videoda söylediğimiz gibi gene de söyleyelim. Bugün sizinle Feastables deniyoruz. mister Beast'in çıkartmış olduğu çikolata Feastables. Ya bunun sadesini aradım ama bulamadım. Sadece bademlisi kalmıştı. Ben de o yüzden bademlisini deneyeceğim. Bu arada bunu Carrefour'dan aldım. Carrefour'da buldum. Çok şanslıyım. Sa aa, aa! Q R kod var. Ben bunu okutacağım. Peki bir milyon dolar kazan. Yırtmadan önce okutmalıydım sanırım. Artık çok geç. Bakalım tadısı nasılmış tadısı. Şunu açalım. Ya biz arabada çok kaldığımız için erimiş biraz. Böyle gözüküyor. Burada mister Beast yazıyor ama pek gözükmüyor. Pardon, Feastables yazıyor bakın. Ama siz tabii göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burada Feastables yazıyor normalde. Arkası da böyle bayağı badem taneleri falan belli oluyor. Şimdi deneyeceğim. Normal bir çikolata. Çok ağır tadı var. Güzel. Ama çikolatasının tadı çok ağır. Bitter gibi. Ben gene beğendim. on üzerinden dokuz veriyorum. Çünkü hem bir daha almak istesem bulamıyorum. Hem de hem aslında o yüzden değil de yani o yüzden de ama bir de çikolatası çok ağır. Sütlü diyor ama daha çok bana bitterli gibi geldi. O yüzden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.